Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Gemlik'teyiz. Gemlik'te hava almaya çıktık, geziyoruz.
Ve canım sıkıldığı için taşlıklar yürüyorum. Aa, taşlıklar yürümek çok eğlenceli.
Evet. Düşersen eğlencesini göreceğiz.
Aynen. Acaba şuradan insem mi?
Hadi git bakalım. Ciao. Aa, baban ne alıyor?
Oradan ineyim.
Nereden ineceksin? Her yer çok uzak.
Tamam. Ay, şuradan inerim.
Tamam.
Anne sen de bana yardım et.
Hı hı.
Bayram, Gökhan, senle ben.
Hoppa.
Atladım. Vallahi böyle taktikler.
Zehracığım, sen de ister misin kestane? Tamam, sen de istiyorsun, anladım.
Bunları beklesene.